Hürrem Sultanım, odanıza gitseniz bir tatsızlık çıkmasın.
İnanmıyorum. Yalan söylüyorsun.
Haşa söyleme. Hürrem Sultanım, bir rezillik çıkmasın. Sultanım, çalma. Allah'ını seversen çalma.
Pargalı İbrahim! O yükseldiğin yerden öyle hızlı düşeceksin ki paşa. Seni öyle bir sallarım ki.
Hürrem Hatun, tehdit etme. Yap. Yap ki kuvvetini görelim. Büyük lokma ye, lakin büyük laf etme. Hünkârımla benim arama kimse giremez.
Ben girmem. Ama belki Hatice Sultan girer. Sen neden yatmadın?
Çocukları uyuttum. Seni merak ettim.
Beni merak etme. Bu sofra neden burada?
Ben şimdi kaldırırım.
Sen zahmet etme.
Mihrimah uyandı bak. Korkutma bizi Hürrem.
Evet. Korkun benden.